Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda BAYDÖNER Restoranları A Ş'nin halka arz analiz videosuyla çıkıyoruz. Gelin hep birlikte bu marka bilinirliği yüksek şirketi yakından inceleyelim. Ekranda bir S P K uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Arkadaşlar satış fiyatı yirmi bir T L olarak belirlenmiş. Lot sayısı on sekiz milyon adet. Lot sayısı düşük arkadaşlar. Ee, arz büyüklüğü de buna mukabil üç yüz yetmiş sekiz milyonlarda. Biliyorsunuz e, son dönemdeki halka arzlar çok yüksek montanlıydı. üç milyar seviyesinde, iki milyar seviyesinde. Burada üç yüz yetmiş sekiz milyonluk arz büyüklüğü düşük. Dolayısıyla e, talebin yoğun olarak e, olacağı bir halka arz gibi görünüyor. Dağıtım yöntemine bakalım. Tamamen eşit. Konsorsiyum lideri Halk Yatırım olacak arkadaşlar. İşlem kodu B Y D N R olacak. Burada halka arza katıldığınız gün e, nokta H E kısmında göreceksiniz. E, bu konuda bir e, hatırlatma yapalım. Talep toplama iki gün sürecek. on beş on altı Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde olacak. Halka arzdan hemen sonra halka açıklık oranı yüzde yirmi bir nokta kırk iki olacak arkadaşlar. Burada talep günü yani on beş on altı Ağustos tarihlerine dikkat etmeniz gereken bir husus da talep toplama saatleri. Burada borsada satış yöntemi belirlendiği için on otuz on bir, on otuz on üç saatleri arasında gerçekleşecek halka arz. Tüm kurumlarda arkadaşlar halka arza katılabiliyorsunuz. Normal hisse senedi alır gibi. T bir T iki kullanılabiliyor. Yani hisse senedinizi bozdurup, e, rahatlıkla halka arza katılabiliyorsunuz. Katılım endeksi kriterlerini arkadaşlar karşılamıyor. Halka arz ilanına baktığımızda burada gördüğünüz on dört milyon adetlik kısım bedelli sermaye artırımı yoluyla şirkete kalacak. Burada da dört milyonluk bir mevcut pay satışı, e, var. İki ortak var. İki ortak da ikişer milyon adetlik, e, mevcut pay satışı yapıyorlar. Burada aslan payının şirkete kalıyor olması bizim için yeterli arkadaşlar. E, büyük para şirkete kalıyor. Dağıtılacak lot sayısı on sekiz milyon olduğu için şöyle bir kaba hesaplamayla arkadaşlar, e, lot sayılarını yazdım ama ya benim tahminim burada bir buçuk milyonu aşacaktır talebin. E, şu rakamlarda talep girmeniz belki yeterli olacaktır ama siz garanti olsun diye arkadaşlar daha yüksek talep girebilirsiniz. Bu listeyi de sizler için paylaşmış olduk. Şirket hakkında kısmına bakalım. Şirket arkadaşlar iki bin yedi yılında kurulmuş. Esas faaliyet alanını restoran işletmeciyi oluşturuyormuş. Burada, e, ma-, üç marka var. E, birincisi zaten, e, şirketin adı olan BAYDÖNER. Diğeri Bursa İshak Bey. Bir diğeri de Pide by Pide. E, bu üç şirketten arkadaşlar amiral gemisi BAYDÖNER kısmı ki zaten, e, Türkiye'de tüm neredeyse tüm A V M'lerde, işte caddelerde ismini çokça sıkça duyduğunuzu düşünüyorum. Ben her yerde gördüm şahsen. E, bu kısım Marka bilinirliği bence çok önemli. Ee, dediğimiz gibi zaten burada da yazılmış, e, içerisinde et döner, İskender pide, çorbadan salatasına, işte turşudan künefeye kadar, e, bütün, e, bu alandaki, e, işlemlerin hepsi var diyebiliriz. Şimdi izahname tarihi itibariyle burada BAYDÖNER markası altında hizmet veren yüz on iki adet restoranın seksen bir adedi yurt içinde şirket tarafından arkadaşlar şube şeklinde. Bu kısım önemli. Yani yüz on ikinin seksen biri şirketin kendi şubesi. Yani tüm gelir arkadaşlar şirkete kalıyor. Ee, bu kısım önemli. otuz bir adedi de franchising'miş. Bir tane de yurt dışında arkadaşlar Irak'ta, e, fi-, şubeleri var. Bursa İshak Bey'in ise toplam on sekiz adet restoranın on altı tanesi şirket tarafından. Bu da dediğimiz gibi on altısının geliri tamamen şirkete kalıyor. iki tanesi franchising'miş. Pide by Pide'nin ise yirmi sekiz adetten yirmi iki adeti şirket tarafından kullanılıyormuş. E, şirket tarafından işletiliyormuş. Burada altı tane de franchising var. Şimdi şöyle genele baktığınızda, e, çoğunluk arkadaşlar gördüğünüz gibi seksen bir, işte on altı adet Bursa İshak Bey, e, yirmi iki adet Pide by Pide'nin şirket tarafından işletiyor olmasının bir avantajı daha var. Yani bütün gelirler şirkete kalıyor. İki, bir avantajı daha var. Bu da şu. E, şirket gelirlerini arttırma, e, yöntemine gittiği zaman, e, burada elinde bulundurduğu şubeleri franchising tarafına geçirerek çok ciddi gelir yazabilir. E, böyle bir hakkı var. E, burada da bu kadar fazla şirketin şu anda, e, şirket üze-, üzerinde olması restoranın, e, gerçekten, e, elini çok güçlü tutuyor, e, şirketin. Pozitif bir etkisi var bence. Diğer kısma gelelim. Şimdi izahnameyi şöyle baştan sona taradığım için, e, detaylı, e, analiz ederken önemli gördüğüm yerleri ben özellikle belirtiyorum biliyorsunuz. Burada fon kullanım kısmında da bahsedeceğiz ama ben burada özel olarak bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi iki yılında yüzde yüz bağlı ortaklığı olarak kurulan A P Z Gıda tarafından kırmızı et işleme ve tereyağı üretim tesisi kurulması çalışmalarına başlanmış olup iki bin yirmi üç yılı yıl sonu itibariyle faaliyete geçmesi beklenmektedir. Yani arkadaşlar, e, BAYDÖNER markası şu anda bir işletme olarak size sadece döneri satmaktan ziyade artık üretim tarafına da geçmiş durumda ki bununla ilgili yatırım da başlamış ve bu yıl sonunda bitecek. Yani bu halka arzın, e, konularından bir tanesi de bu, e, fa-, tesisin faaliyete geçmesini hızlandırmak. E, o yüzden ben bu tarz yatırımlara çok önem veriyorum ki burada üçüncü kişi tarafından alınan hizmeti de kendi bünyelerine alaraktan bundan sonraki bilançolara çok daha pozitif bir etkisi olacağını şimdiden size söyleyebilirim. E, buradaki hikayenin aslında, e, halka arz hikayesinin temelinde de bakın buradaki üretim tesisi yatıyor. Bence çok önemli. Yani bundan sonraki bilançolar çok daha dolu dolu gelecek. E, şirket dışına kaçan bir, e, para olmayacak. Bence bu kısım önemli arkadaşlar. Bu izahname hatta en önemli kısmı diyebilirim size.
Bilanço kısmına bakalım. Burada da az önce de bahsettiğimiz gibi hasılat kısmında Baydöner'in lider olduğunu, bu iki üç marka arasında çok önde gittiğini görüyorsunuz. Yıllara sari baktığınızda bakın pandemi pandemide biliyorsunuz bütün gıda şirketleri gibi Baydöner'de de bir gerileme oldu. yüz otuz iki milyonlardan iki bin yirmi birde büyük bir sıçramayla iki yüz on üç, arkasından tamamen iki bin yirmi bir Temmuz'da biliyorsunuz pandemi e, tamamen bitti denilmişti. E, iki bin yirmi ikide altı yüz beş milyonlara gelmiş. üçe katlamış hasılatı. Burada da iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde yüz on milyon olan e, hasılat burada iki yüz on bir milyona gelmiş, çarpı iki olmuş. Şimdi bunu e, has, e, bilanço kısmına baktığımızda da zaten göreceksiniz. Tablo olarak da verilmiş. Ben burada yazı kısmını da aldım sizin için. Bakın iki bin yirmi yılında iki buçuk milyon olan hasılat iki bin yirmi birde otuz iki nokta yediye, iki bin yirmi ikide kırk iki nokta üç milyona, burada da Mart sonu itibariyle bu, bu yılın ilk çeyreğinde on dokuz nokta üç milyona gelmiş. Yani zaten on dokuz nokta üçü vurun Osmanlı'ya çarpı dört deseniz bile e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki çarpı iki olmuş olacak. E, burada da e, net, net dönem karı kısmında geçtiğimiz seneyi çarpı iki yapmaya doğru gidiyor şirket. E, bu kısımda bence önemli diye düşünüyorum. Bilançonun diğer kısmına baktığımızda kısa vadeli ve uzun vadeli yükümlülüklere bakıyorum. Burada kısa vadeli yükümlülükler yüzde otuz sekiz civarında ama bakın yüzde elli birlerden e, buralara gelmişler. Uzun vadeli yükümlülüklerde de keza yüzde otuz yediden bakın yüzde yirmi yedilere kadar gelmişler. E, burada düşüş önemli ama e, tabii bir borç var. Halka arzın zaten biliyorsunuz genel konuları da hem ileri yönlü bir atılım hem de e, borçları azaltmaktır. E, burada da şirketin fon kullanım raporuna baktığımızda bu borçları azaltma kısmında zaten yazıyor. E, ama e, karşılanamayacak bir durum yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Net işletme sermayesi zaten e, pozitifte. Geçtiğimiz bakın iki bin yirmi yirmi birde pandeminin etkisiyle negatif olan net işletme sermayesi iki bin yirmi ikiden itibaren artarak devam ediyor. Şu anda da otuz dokuz milyon seviyesinde. Yani şirket zaten kendi kendini çeviriyor. Sadece hem borç yükünü azaltmak hem de yeni restoran atılımları, işte kırmızı et fabrikası ve tereyağı fabrikasının kurulması gibi kısımlar için aslında halka arz oluyor. Onu söyleyelim. Personel sayısına bakalım. Personel sayısında da yine e, yıldan yıla artış görünüyor. Gördüğünüz gibi e, hemen hemen ikiye katlamış diyebiliriz iki bin yirmiden bu yana. Restoran zincirinin artmasıyla, sayıların artmasıyla, e, fabrikanın açılmasıyla bu sayı daha da artacaktır diye düşünüyorum.
Fon kullanım alanına bakalım. E, fon kullanım alanında dediğimiz gibi ilk başta bahsettiğimiz kısım kırmızı et işletme ve tereyağı üretim tesisinin faaliyete geçirilmesi. E, en önemli kısımlardan biri bence. yüzde yirmi beş otuz beş buraya ayrılmış. Finansal borçların azaltılması. Bakın onu buraya yazdım. iki bin yirmi üç yılı Haziran sonu itibariyle toplam borç tutarı altmış dört milyon. Burada borçların tamamı T L cinsindendir kısmı bence önemli. E, dövize endeksli bir husus yok. Bu kısım gerçekten, e, önemli. O yüzden çizdim. yüzde on beş ila yirmisi bu kısım, e, finansal borçların azaltılması için kullanılacak. Bu da zaten gayet makul. Bilançoda da gördük. Şirketin büyümesi demişler. Bakın burada da yüzde on beş otuz ayrılmış. Şirket bünyesinde açılacak yeni şube açılışları, mevcut şubelerin yenilenmesi, büyüme potansiyeline sahip yeni marka satın alımlarının kullanılması hedeflenmektedir. Bence, e, bu kısım çok önemli. Biliyorsunuz deprem bölgesinde de şubeler vardı. Bunların da bir yenilenmeye ihtiyacı var. E, haricinde yeni şubelerin açılması planlanıyor gördüğünüz gibi. Bir de marka satın alımları söz konusu. E, bunu da yazmışlar buraya. Bence bu kısım da önemli. E, C maddesinde geçelim. D maddesinde de işletme sermayesi finansmanı. Burada da yüzde otuz, otuz beş ile kırk beşinin başta ham madde demiş. Bakın et, döner, tereyağı, salça vesaire, e, olmak üzere işletme sermayesi ihtiyacında kullanılması planlanmaktaymış. Halka arzda elde edilen net gelirler yukarıda yer alan alın, alanlarda kullanılmaya başlanana kadar T L bazlı, bazlı vadeli mevduat ve T L yatırım fonlarından nemalandırılacakmış. Bunu da arkadaşlar sizlerle paylaştı. Yani, e, yatırımlar biliyorsunuz halka arz, e, sonrası böyle hadi ince olmuyor. Olana kadar da bunları vadeli mevduatta değerlendireceklerinden bahsetmişler. Arkadaşlar on beş gün süreyle, e, fiyat istikrarı planlanmış. Taahhütler kısmında ise ihraççı tarafından bir yıl süreyle bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacağı, e, ortaklar tarafından yine bir yıl süreyle maliki oldukları, e, halka arz edilen paylar dışında kalan BAYDÖNER paylarını hiçbir şekilde Borsa İstanbul'da veya dışında satmayacaklarını beyan etmişler. Yine sermaye piyasası mevzuatı kapsamında arkadaşlar ortaklar bir yıl süreyle, e, bu payları satmayacaklarını beyan etmişler. Değerleme ve sonuç kısmına gelelim. Burada arkadaşlar, e, indirgenmiş nakit akımları analizine göre ve, e, çarpan analizine göre arkadaşlar yüzde elli elli verilmiş ki gayet makul. Çarpan analizinde yurt içi benzer şirketler ve, e, yurt, e, biz gıda şirketleri alınmış. Yurt dışı ve yurt içi diyelim biz buna. E, bu da gayet makul. Gördüğünüz gibi zaten değerler hepsi birbirine çok yakın. E, üstteki değerler de gördüğünüz gibi birbirine çok yakın. Hani açık bir fark yok. E, yüzde elli yüzde elli de gayet makul bence. E, yüzde yirmi dört nokta altmışlık bir iskontoyu görüyoruz ki bu da bence gayet iyi bir seviyede. yirmi bir lira fiyat belirlenmiş. Şimdi arkadaşlar, e, ben katılacağım bu halka arza. E, Gıda şirketlerinin ben önümüzdeki dönemde, e, şu bilançolar da geldi. Önümüzdeki dönemde gıda şirketlerinin e, çok daha fazla konuşulacağı e, zamana girdiğimizi düşünüyorum. E, bu restoran zincirlerinin e, bence e, önemi var. Gitgide büyüyen de bir e, zincir BAYDÖNER. Ben her yerde gördüm. Daha önce de yemek de yedim. Bence önemli. Büyümesi önemli. Kendi içerisinde tesislerini kurması benim için çok önemli. E, bizi biliyorsunuz. Bazı içsel değerlere çok önem veriyoruz ki burada o fabrikaya ben çok önem verdim. Restoran sayılarını arttırmalarına çok önem verdim. Satın alma kısmına çok önem verdim. Dolayısıyla ben bu şirkette gelecek görüyorum. Dediğimiz gibi bilançodaki değerleri de gördünüz. iki bin yirmiden yirmi birden bugüne gelen katlaya katlaya geliyor. Ben mütakip dönemde arkadaşlar kendi fabrikalarını açmasıyla oradaki değerlerin çok daha farklı kısımlara çıkacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Karar sizin. Ee, biz sadece gördüğünüz gibi e, halka arz izahnameyi şöyle hızlıca tarayarak, fiyat tespit raporunu dahil tarayarak sizlere sunuyoruz. Karar sizin. Ben katılacağım. Murat hocamla da görüştüm. O da katılacakmış. Ee, onu da iletmemi istedi. Ee, bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.